Merhaba arkadaşlar, yirmi Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi saat yirmi yirmi altıda sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Videoya başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Bu videonun içerisinde arkadaşlar sizlere anlatacağım şey son zamanlarda, son zamanlardan kastım uzun bir süredir paylaşımını yaptığım airdroplar ve ön satışlara nasıl başvurularda bulunabiliriz? Başvurduğumuz zaman bize çıkarsa bunu nasıl öğrenebiliriz? Ve çıktığı zaman ne yapmalıyız gibisinden sorulara bu video içerisinde yanıt vermeye çalışacağım. Unutmamak için, unutmamak adına minimalde bir not aldım. Çünkü şöyle bir yanıt geldi az önce, daha doğrusu bir soru geldi ki bu sorudan defalarca kez geldi. Sadece şimdi video öncesinde bu soru geldiği için örnek olarak gösteriyorum. Sıfır. Hiç bilmeyen dahil anlatırsanız memnun olurum. Hesap açma, hangi borsaya parayı nasıl çekebiliriz, katılırız vesaire vesaire diye sormuş. Şimdi doğrudan parayı gönderme e, işlemine kadar anlatırsam bu video yarım saati rahat geçer. Ama zaten mantığını anlatacağım size, birçok şeyi göstererek anlatacağım. Buradan itibaren kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaz diye tahmin ediyorum. Şimdi burada e, tanıtımını yaptığım işler nedir? Öncelikle oradan başlamamız gerekiyor. Burada tanıtımını yaptığım işler arkadaşlar, geçenlerde de bir örnek teşkil etmesi adına YouTube kanalımda videosunu çekip yayınladığım bir birim vardı. İsmi Sidus. Çok da kaliteli bir proje. Yatırım yaptım. Ne kadarlık yatırım yaptım? Çok mu para lazım? Ya da bu ön satışlara katılmak için işte millet stake falan ediyormuş. Bir şeyleri alıp yatırıyormuş. Onun karşılığında para kazanıyorlarmış. Bunlar doğru mu hocam? Stake ederek belirli bir miktar yatırım yapma şansına erişebilirsiniz arkadaşlar. Doğru ama yirmi bin dolarlık, otuz bin dolarlık yatırım yaparsınız. Bunun karşılığında size bir e, yatırım şansı tanırlar. Bu yatırım şansıyla da projenin güzelliğine göre elli dolarınız bin olabilir, bin beş yüz olabilir, üç bin olabilir. Projeye göre iki yüz dolar da olabilir. elli dolarınız on bin dolar da olabilir arkadaşlar. Bunlar tamamen projeyle alakalı. Ben bu paylaştığım herhangi bir içeriğe asla stake ile katılmıyorum. Çıkarsa çıkar. Çıktığı zaman alabilirsem alabilirim. Neden? Çünkü bir günde zaten beş altı tanesine başvuruyorum ben. Ve birçok platformdan başvuruyorum. Bu farklı platformlara başvurmak zor mu? Hiçbir farkı yok. Örnekle de bir tanesini video içerisinde göstereceğim. Burada mesela Sidus örneğini göstereyim size. elli dolarlık bir yatırım yaptım. Param yetmiş üç katına çıktı. üç bin altı yüz elli dolar gibi bir bakiyeye ulaştım. Şimdi Sektörün içerisinde olan birçok insanın elli dolarlık yatırımı karşılayabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple herkes buna katılabilir. Burada bilmeniz gereken iki farklı nokta var. Şimdi hangi cüzdanla katılacağım, nasıl katılacağım, parayı oraya nasıl atacağım? Bu da sorulardan birisiydi. Şimdi arkadaşlar bunlar genelde Solana ağı üzerinde yapılıyor. Binance Smart Chain ağı üzerinde yapılıyor ve Ethereum ağı üzerinde yapılıyor genelde. Ethereum ve Solana'nın biraz ağ ücreti, fee ücreti yüksek. Yani elli dolarlık bir yatırım yapacaksanız siz kafadan oraya bir yüz yüz yirmi dolar e, ayırmanız gerekiyor ki çıktığı zaman işte otuz dolarlık kırk dolarlık fee'leri rahatlıkla ödeyebilirsiniz. Hatta bazı dönemlerde Ethereum'un fee ücreti çok daha da artıyor. Sadece alım işlemi için elli altmış dolar fee ödüyorsunuz. elli dolarlık da alıyorsunuz. Totalde yüz on dolar gibi bir harcama yapmış oluyorsunuz. Ben bu Sidus'ta bunu yaşadım. Yani elli doları koydum üç bin altı yüz elli aldım değil. yüze yakın bir şey koydum da üç bin altı yüz elli aldım. Bunun haricinde ne söyleyebilirim? Binance Smart Chain ağı demiştim. Binance Smart Chain ağı üzerinde gerçekleştirilenler. Mesela burada bir tane örneği var. Angels Creed. Bu eğer çıkarsa bana ya da sizlerden birine. Bakın mesela burada yazmış. Hocam B E P yirmi adresi istiyor. Binance B E P yirmi adresi geçerli olur mu? Çoğunu İngilizce ama yirmiyi Türkçe okuyoruz. Şimdi Binance'deki adres geçerli olmaz. Hangileri geçerli olur? Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya bildiğiniz gibi Google Chrome'un Google Chrome'un uzantılar diye bir seçeneği var. Buraya tıkladığımız zaman bakın burada Binance Wallet var. MetaMask var. Phantom var. Bu üçü bütün işlemimizi karşılar. Bunları nasıl kurarız, ne yaparız? Google'a telefonu susturabildik mi? Evet. Google'a MetaMask indir yazdığınız zaman en başta zaten Google Play çıkacak arkadaşlar. Oradan indir yaptığınızda doğrudan uzantılara gelecek. Tıkladığınızda bir üyelik oluşturmanızı isteyecekler sizden. Çok minimal bir işlem. Bunu bu video içerisinde anlatırsam çok uzun sürer. Bunu da YouTube'a MetaMask kurulumu yazarsınız. MetaMask indirme yazarsınız, çıkar. Ya da işte Binance Smart Chain, Binance Wallet indirme kurma yazarsınız. Nasıl kurulacağı çıkar. Solana sisteminde bir ön satışa katılacaksak Phantom, Phantom burada ekranda zaten görüyorsunuz da cüzdanı nasıl kurulur yazacaksınız, çıkar. Sadece indir yazıyorsunuz. Zaten buraya geliyor. Üzerine Create Wallet yazıyor. İşte yeni bir cüzdan oluştur. Tıkladığınız zaman cüzdanınız oluşturuluyor yani. Esasında herhangi bir zorluğu yok ama bu kadar ıı, basit bir işlem için cüzdanlarımı önce kaldırmayı sonrasında da tekrar kurmayı pek istemedim açıkçası. Cüzdan kurma olayı tamamen bu kadar. Peki cüzdanı kurduk. Oradan B E P yirmi cüzdanını nasıl alacağız? Onları şimdi göstereceğim size. Buraya gelmeden önce es geçtiğim bir şey var mı? İşe yarar mı? Paylaştıklarınız nedir? Bunu söyledik. İşe yarar mı? elli dolarım üç bin altı yüz elli olduğuna göre işe yarar. Çok paramın olması gerekir mi? Çok paranızın olması şu açıdan gerekir. Ben bunu almak istiyorum ama bunu da istiyorum ama bunu da istiyorum, hepsini istiyorum derseniz bu platformlarda bahsettiğim gibi yirmi otuz bin dolarlık bir stake işlemi gerçekleştirmeniz gerekir. O zaman evet, güzel bir para ihtiyacınız var ama ben sadece kayıt olayım ki kayıt işlemini daha sonra göstereceğim. Şansıma çıkarsa alayım, yoluma bakayım diyorsanız tek ihtiyacınız olan arkadaşlar yirmi dolarlık bir ön satış mı? elli dolarlık bir ön satış mı? Bu kadar. Bütün bakiye bu. Mesela yanlış hatırlamıyorsam bu yirmi dolarlık bir ön satıştı. Buraya başvurup da almanız için tek ihtiyacınız olan şey biraz şans, bir de yirmi dolar. Ee, aşağıda mesela bir tane ön satış vardı. O üç yüz dolardı. Mesela çıksa da ben bunu alamam belki diyebilecek arkadaşlar vardır aranızda. Minimal alım tutarı yüz dolar, maksimum da üç yüz dolardı. Böyle ön satışlar da var. Bunun haricinde farklı ne soru var? Açıklandığında ne yapabilirim? Ne yapacağım? Arkadaşlar açıklandığında buraya paylaştığım, bıraktığım link üzerinden tıkladığınızda zaten projenin ismi çıkıyor. Buradan e, Telegram adreslerine girebilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz ki şöyle bir mantık var. Bu yanlarında artı on yazıyor ya. Birazdan da yaparken yine üzerinden geçebilirim ama bu artı on demek arkadaşlar. Size ek bir bilet hakkı verme şansı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani size çıkması normalde bir puansa, bir ihtimalse Twitter'dan adamları takip ediyorsunuz on bir oluyor. Diğer hesaplarını takip ediyorsunuz yirmi bir oluyor. Retweet yapmanızı istiyorlar. Üzerine tıklayıp en basitinden şuradan bunları tabii ki blurlarım. Ne istemiş? Gerçek ismini, soy ismini istemiş. Ben yazdım adımı, soyadımı, e-mail adresimi yazdım. Twitter kullanıcı adımı istemiş. Buraya sadece şurada bulunan Kripto Yılmaz G değil, at Kripto Yılmaz G yapıyorum. Kripto Yılmaz G. Bunun haricinde altında ne istemiş? Ethereum adresi istemiş. Bakın E T H. Ethereum adresini ben nereden alabilirim? Geldim MetaMask'in üzerine. Tıkladım. Şifremizi giriyoruz. Bir saniye.
Uzun ve karmaşık şifreler kullanmanız faydanıza olacaktır. Bakın mesela buradan girmişim, ne kadar var? İçinde ön satışlar için yine ayırdığım, hazırda beklettiğim fee ücreti için yüz on sekiz buçuk dolarlık Ethereum, U S D T bazlı alım satımlar içindeki genelde elli dolarlık olur. Ne olur ne olmaz diye elli yedi dolarlık da bir U S D T'm var. Şimdi burada benden ne istiyor? Ethereum cüzdan adresi istiyor. Bakın arkadaşlar, burada yazıyor. Panoya kopyalaya tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Bitti. Şu tiki işaretledik. Kaydet. Şimdi ne oldu? Yaptık arkadaşlar. Bitti. Bizim burada, e, bu projeye bir artık entry'miz hala yok. <laughs> Vermedi gördüğünüz gibi. Çünkü işlemlere başlayabilmemiz için öncelikle kayıt olduk zaten. Tıkladığım zaman on puan almak istiyorum ben diyorum şimdi. Bunun üzerine tıklıyorum. Bu panel açıldı. Follow seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Takibe de geldik. Hemen önümüze zaten bu çıktı. Buradan da takip et dediğimiz zaman ne oldu? Continue. Bakın tik verdi. Benim entry'm, benim kazanma şansım artık on puan. Şu an bu videoda bütün görevleri tek tek yapmayacağım ama şimdi ikinci göreve geliyoruz. Farklı bir adresi takip etmemi istiyor. Buna tıklıyorum. Yine az önceki gibi takip et diyorum. Buraya gelip continue yaptığım zaman benim şansım yirmi olacak. Sonra geleceğim, bir tane retweet isteyecek. Onu yapacağım, otuz olacak. Discord hesabınız varsa ki bütün ön satışlar Discord istemez. Onu yapacaksınız. yirmi beş olacak, otuz beş olacak. Genelde ne vardır mesela? Telegram vardır. Telegram için beş puan veriyor. Tıkladım üzerine. Join here dedi. İşte bize katıl diyor. Tıkladık. Girdik. Burada aşağıdan join group yaptık yine. Katıldık değil mi? Sonra dönüyorum. Hangi ekran burada? Continue yaptım. Bu puanı da aldım. Bunları yapa yapa ne kadar çok görev, e, yaparsanız, ne kadar çok puan kazanırsanız bu ön satışı kazanma şansınız o kadar çok artıyor. Şu an benim mesela on beş puanım var ama bunların hepsini yapsam kafadan mesela seksen puanım mı oldu? Şimdi tek bir görev yapan adamın kazanma şansı on puanlıksa hepsini yapanın kazanma şansı seksen puanlık. Şimdi buraya kadar soft bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Basit bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Sadece şu MetaMask indirme. Ya o da ne kadar zor olabilir. MetaMask indirme. Bakın girdik. Burada çıkıyor. Download'a basıyorsunuz. Doğrudan indiriyor. Bu kadar. Bunun haricinde geri gelelim. Başka ne gibi sorular var? Kazandıysam nasıl alacağım? Açıklandığında ne yapacağım? Açıklandığını nasıl öğreneceğim? Açıklandığını arkadaşlar burada görülen bir e, Telegram adresim var benim. Burada benim paylaştığım bütün ön satışların e, Listelenme haberlerini, daha doğrusu whitelistlerini, kazanan listelerini paylaşıyorum. Benden öğrenebilirsiniz. Peki bu whitelistler üzerinden şeyi nasıl yapacağım? Kontrolü nasıl yapacağım? Hemen gelelim. Şuradan bir saniye. Çıkalım. Hemen bir tanesini bulduk, girdik. Bir tane gördüğünüz gibi TrustFi üzerinde düzenlenmiş, Playpad üzerinde düzenlenmiş bir tane ön satış var. Buraya geliyoruz. Ethereum üzerinden mi başvurduk? Girdik, yine açtık cüzdanı. Panoya kopyala diyoruz. Bu ekrana geldik. Ya da kopyalamadan da şu şekilde de yapabilirsiniz ki uzun bir süreç, gerek yok. Sonu dokuz F sıfır sekiz. Burada ya tek tek dokuz F sıfır sekizi ararsınız ya da C T R L F yaparsınız. Sayfada buldan kopyala dediğiniz zaman çıkmış mı bana, çıkmamış mı? Enter'a tıklıyorum. Bir hareket yok. Demek ki çıkmamış. Çıkmış olsaydı doğrudan benim cüzdanımı bana gösterecekti. Kazanamamışım. Kazandığım zaman ne yapmam gerekiyor? Ben e, şuraya tekrar gelelim. Ben bu videoyu arkadaşlar Sidus'u doğrudan alım ekranında çektim. Yani Sidus videosunu izleyerek kazandığınız zaman ne yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Peki ben bu platforma girdim. İşte varsayalım Sidus'a ben de katıldım. Bana çıktı. Nasıl alacağım? Siteye girdim, cüzdanı bağladım. Önce parayı mı atacağım yoksa alacağım sonra mı parayı atacağım diye soracak olanlara da normalde bir borsadan farklı bir borsaya, misal veriyorum. M X C borsasından Binance borsasına ya da B T C Türk'ten Paribu'ya para gönderirken nasıl gönderiyorsanız, işte U S D T mi göndereceksiniz T R C yirmi üzerinden bir yerden adresi alıp diğer yere yapıştırdığınız zaman doğrudan gönderiyor değil mi? Buraya da MetaMask'ten Ethereum üzerinde düzenlenen bir tane ön satışa katıldığınızı varsayıyorum. Size çıktı. Panoya kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz Binance'e giriyorsunuz. Ethereum gönderme seçeneğine geliyorsunuz. Gönder butonuna tıklıyorsunuz. E R C yirmiyi seçiyorsunuz. Buradan kopyaladığınız adresi E R C yirminin bulunduğu alana yapıştırıp gönder diyorsunuz. Paranız doğrudan MetaMask'e ya da Trust Wallet'a ya da Phantom'a ya da Binance Wallet'a geçiyor. Sonrasında yapmanız gereken her şey Sidus videosunun içerisinde birebir tecrübemi sizlere gösterdiğim bir alım satım ekranı. Bu kadar. Bunun haricinde söylemem gereken, bilmem, dikkat etmem gereken ne var? Bilmeniz, dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar. Bu az önce sizlere başvuruda bulunurken dedim yani Twitter adresimi yazarken Kripto Yılmaz G değil, at Kripto Yılmaz G yazacağım diye. Bazen bunu Telegram adresi de istiyorlar, Twitter adresi de istiyorlar. Projeden projeye değişiyor. Başlarına her zaman at yazarak e, adresinizi tanımlamanız gerekiyor. Bir de şu an hali hazırda o tipte bir proje elimde yok ama olsa ne yapmanız gerekirli bir yanıtta bulunayım. Mesela GameFi'ler üzerinde bir ön satış sistemi var. Bizlere soru soruluyor. Mesela sorunun yanıtı bu. üç tane aşağıda bize seçenek veriyor. Şimdi diyor ki mesela bu token'dan piyasada kaç adet var? Birinci yanıt bir, iki, üç. Şimdi siz bire tıkladığınız zaman hareket olmuyorsa zaten yanlıştır. Aşağıdan enter deyip bu soruyu geçemezsiniz. ikiye tıkladınız, yine mi yanlış? Yine enter deyip geçemezsiniz. üçe tıkladığınız zaman doğruysa bu üçün etrafı yeşil renk oluyor. Aşağıdaki enter butonu da etkinleşiyor. Tıklıyorsunuz ve soruyu geçiyorsunuz. Genelde ya birinci olur ya ikinci olur. üçe kadar ben doğru yanıtı hiç saptırdıklarını gördüm mü? Şu an için aklıma gelmiyor açıkçası da. Hani geçsen olacak. Yarım saniyenizi bile harcamaz. Umuyorum ki giriş seviyede olan bir insan için bile anlaşılabilir düzeyde basit bir tanıtım videosu yapmışımdır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yüzlerce ön satışa başvuruyorum ben. Bunların başta bir tanesi bile bana çıkmıyordu ki hala çok nadir çıkar. Çıktığı zaman ne oluyor? Atıyorum yirmi dolar. iki yüz dolar olarak geri geliyor. elli atıyorum üç bin geri geliyor. Projeden projeye değişiyor. Bir de Eyüp diye bir arkadaş vardı. Soyadını hatırlayamadım da hatırlamadığım şu an hatırladım. Söylemesem daha iyi olur videoda. Arkadaş şunu söylemiş. Hocam işte sağ olun bana çıktı ama alamadım. Neden? Şimdi bu özellikle Binance Smart Chain ağı üzerinde düzenlenen ön satışlarda şöyle bir olay var arkadaşlar. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Haddinden fazla hızlı olmanız gerekiyor. Eğer ki Binance Smart Chain ağı üzerinde bir ön satış kazandıysanız, misal veriyorum yirmi dolarlık size bir kota verdilerse girin on iki dolar yazın, on üç dolar yazın, hızlı bir şekilde almaya çalışın. yüzde doksan beş ihtimalle alırsınız ama Binance Smart Chain ağı üzerindeki ön satışlarda özellikle yirmi dolarlık alım hakkınız varsa ve siz yirmi dolarlık almaya çalışırsanız muhtemelen alamazsınız. Ama yirmi dolar yerine on iki dolarlık alım yazarsanız alma şansınız çok yüksek, alamama şansınız da çok düşük ve e, bu on iki dolarlık yatırımınız en basitinden, en basitinden öyle işte aa Sidus'ta yetmiş üç x varmış, işte iki yüz x yapan ön satışlar var, dört yüz x yapan pedler var. Şimdi diye hayal kurmayın. Minimal düşünelim. on x. on iki dolarlık bir yatırım yaptınız. on x yaptı. yüz yirmi dolar oldu. Deli para. Doları görüyorsunuz on sekizlerde geziniyor. Şimdi yani yüz yirmi dolarda gerçekten inanılmaz bir para ve on iki doları ona katlıyorsunuz. Bunu ayda sadece bir kere denk gelseniz, yani otuz defa başvurdunuz, her gün bir tanesine başvurdunuz, bir tanesi denk geldi.
on iki dolarınız yüz yirmi oldu. Nereden baksanız arkadaşlar asgari ücretin yarısı kadar, yani standart bir çalışanın on beş günlük maaşını tek bir ön satışa kazanmış olacaksınız. Sidus gibi bir şey gelirse bir senelik maaşın daha fazlasını kazanmış olacaksınız. Bahsettiğim o pedlerden bir tanesi denk gelse dört yüz x yapacak. Belki beş altı senelik maaş kazanabilirsiniz. Bunlar değerlendirilmesi gereken güzel ön satışlar. Ben bu sayede kazandım. Çok da kazandırdım. Daha çok kazanmak istiyorum. Daha da çok kazandırmak istiyorum. Sizler de bu videonun açıklayıcı ve yeterli olduğunu düşünüyorsanız bilmeyen arkadaşlarınıza bu videoyu atarsanız herkes bilinçlensin. Herkes bu tip ön satışlara katılsın. Çünkü yani dört bin liralık bir maaşın ne kadarıyla ev kirası ödesin adam, ne kadarıyla dolabı doldursun, ne kadarıyla kıyafet alsın, ne kadarıyla gezsin, ne kadarını dolar yapsın, piyasaya atıp yatırım yapsın. Şimdi her ay bin dolar sokmak gibi bir şansımız çok yok ama on on beş dolarlık yatırımlarla paramızı katlama şansımız varsa neden bu şansı elimizin tersiyle itelim? Yineliyorum, umarım faydalı bir içerik olmuştur. Beğenip yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok sevinirim. Herkese bol şans ve iyi bir gece diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.